Bu düğüm ipin ucunda bir ilmek oluşturmak, ipin herhangi bir yerinde bir lup halka oluşturmak veya iki ipi birleştirmek için kullanılan basit, güvenli bir düğümdür. Sekizli düğümü ağır yükleri altında biraz fazlaca sıkışabilir. O yüzden çözülmesi zor olabilir diyoruz. Bu düğümün bir diğer özelliği ipin mukavemetini, yani gücünü, kuvvetini %20 ila 30 oranında düşürmesidir ki bu iyi bir oran. Kör düğüm, üzengi düğümü gibi düğümler ipin kuvvetini %50'ye kadar düşürmektedir. Sekizli düğümünün açık sekizli, kapalı sekizli, çift kulak sekizli, ip ortası sekizli gibi değişik türevleri var. Biz burada açık sekizli ile başlıyoruz. İlk önce ipimizin ucundan yaklaşık 45-50 santimlik bir pay alıyoruz ve burada bir yarım göz, bir yarım halka oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz payın üçte birlik kısmından yaklaşık tutarak düğümümüze başlıyoruz. İpi kendi bedeni etrafında bir tam tur çevirerek ipin ucunu burada oluşan halkanın içinden geçirerek hop düğümümüzü oluşturuyoruz. Burada dikkat edeceğimiz husus arkadaşlar, düğümü sıkmadan önce ipte birbirini kesen noktalar var ise buraları düzeltip düğümü ondan sonra sıkmak. Hemen kontrollerimi yapıyorum. Buradan gelen parçaya bakıyorum. Hemen ipi altına aldım. Çevirdim ve sıktım. Evet. Güzel bir sekizli düğümüm oldu. Yine dikkat edeceğimiz bir husus arkadaşlar, buradaki lupun çok büyük olmaması. Yük altında sıkıştığı zaman buradaki lup zaten uzama eğilimine gireceği için çok büyük bir göz burada bırakmıyoruz. Bir diğer husus ipin sonunda bırakacağımız pay. Arkadaşlar bütün düğümler için genel bir kural, ipin çapının 10 katı kadar ipin ucunda bir güvenlik payı bırakılır. Burada kullandığımız 10 milimetrelik bir dinamik ip 10 katı yaklaşık 10 santim olduğu için 10-15 santim arası bir pay bırakmamız düğümün güvenli olmasını sağlayacaktır diyoruz. Düğümümüzde ip bir başka ipin üzerinden geçmeyecek, birbirini kesmeyecek. Yanlış, hatalı atılmış bir düğüm ipin çekerini %40'a kadar düşürebilir. Bu da istemediğimiz bir durum. Hemen şurada bir örnek göstereyim size. Burada hatalı yapılmış bir düğüm görüyorsunuz. Burada ip birbirinin üzerinden geçerek birbirini kesmiş. Eğer yaptıktan sonra düğümümüzü kontrol ediyoruz. Böyle bir durum varsa hemen düğümü gevşetip buradaki birbirinin üzerinden geçen ipi atlatıp düzeltip tekrar sıkıştırıyoruz.
Burada olduğu gibi güzel, başarılı bir düğüm elde ediyoruz. Kapalı sekizli düğümle devam edelim. Kapalı sekizliye geçmeden önce niçin açık ve kapalı sekizli de bahsediyoruz? Ondan kısaca söz edeyim. Karabina gibi ağzı açılabilir bağlantı noktalarına girmek için açık sekizli düğümünü kullanıyoruz. Burada görmüş olduğunuz kuksanın sapı gibi kapalı bir bağlantı noktasına veya ağaç gövdesine bir düğüm atmamız gerektiğinde kapalı sekizli düğümünü kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen nasıl yapıldığını gösterelim. İlk önce ipimizi şöyle yine 45-50 santimlik bir pay alacağız ve burada ipi kendi bedeni etrafında tam tur çevirerek sekizli bir ilmek oluşturacağız. Bu sekizli ilmekten sonraki kalan kısmın aşağı yukarı 50 santim olması önemli. Çok kısa yaparsanız ipiniz düğümü tamamlamak için yeterli olmayacaktır diyoruz. Bu sekizli ilmeği oluşturduktan sonra ipimin ucunu kapalı halkanın içinden geçiriyorum. Burada geçirdikten sonra arkadaşlar yapacağım iş çok basit. İpi takip ederek geldiğim noktadan tekrar geriye çıkmak. İpi birebir takip edeceğim. Hemen ipin yanından buradan girdim. Girdim. İpi takip ediyorum. Altından devam ettim. İp hemen buradan alttan girip yukarıya doğru çıkıyorum. Takibe devam ediyorum. Lupun arkasından dönmüş, arkadan dönüyorum. Geliyorum. Hemen buradaki halkanın içinden geçerek düğümümü sonlandırıyorum. Açık sekizli olduğu gibi düğümü sıkıştırmadan önce birbirini kesen, birbirinin üzerinden geçen noktalar varsa buraları mutlaka ne yapıyorum arkadaşlar? Düzeltiyorum. Hemen burada böyle bir durum söz konusu mu? Evet. Şuradaki ipi hemen üstünden geçirip düğümü düzeltiyorum. Pardon. Evet.